Türkiye Klinikleri Tıbbın Duayenleri programına hoş geldiniz. Profesör Dikmen Arıbal hocamızla birlikteyiz. Hocam şöyle başlamak isterim. Tıp bir sanat mıdır?
Ya çok özür diliyorum doktor bey. Böyle bir şeyin sorulmayacağını biliyorum ama
Türkiye'de yaşamasanız hangi ülkede yaşamak isterdiniz?
pentotali veriyorduk, arkadan eskülini veriyorduk. Fasikülasyon olduktan sonra aleti takıyorduk, görüyorduk.
Başarı için olmazsa olmaz nedir?
Fedakarlık. Her şeyden, kendinden bile fedakarlık vereceksin.
Profesör Doktor Dikmen Arıbal hocamızla yaptığımız söyleşinin ikinci bölümünde burada bitirmiş oluyoruz. Hocamızın da kendi konusunda bize böyle bir şans verdiği için kendisine teşekkür ediyoruz. Mutlu kalın, sağlıkla kalın.